Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nihai olma yolculuğunda devam ediyoruz. Bugün net bir şekilde nihai olacağız. Nihai olmazsak zaten bu videoyu atmam. Az önceki maç kazandım. Bu tam 15.000 joker kart puan alıyorsun ya. Tam oradaydım. 2 maç kazandım. Sonra dedim videoya gireyim. 2 gündür de video atmıyordum. Bu videoda 5-6 tane, 5-6 değil de 4-5 tane maç yaparız artık. Kaydı başlatmadan önce oyunu çok rahat oynuyordum. Şimdi birazcık gerildim. Kaydı başlattığım için olabilir. Geçen de 10. basamaktan mı 11. basamaktan mı düşmüştüm geri. Şimdi tekrardan çıkmayı başardım. Koç birincisi de vurdu, çok güzel. Bu maçı kazanacağız gibi duruyor. Rakip de elit barbarlar olduğu için rahatım. Mega şövalye onları öldürüyor, bir de üstüne atak yapıyor. Koç birincisi zaten aşırı vurdu. Bu adam ne oynuyor olabilir? Mezarlık oynayamaz. Evet, iksir golemi oynuyormuş. Yıldırımı atalım. Şu şeyin canı çok az, şifacının canı çok azdı ama risk almayalım. Şöyle yavru ejder şeyi kessin. Elektro ejderi. Varil oraya yetmeyecek ama daha da bir şey atmayacağım. Öfke de attı adam. Hayatsız adam. Arkadan şövalyeyle çıkacağım az sonra. Hadi ölün artık. Baksana ya, bizim şeyden daha fazla vurdular. Koç binicisinden. Evet, arkadan bir şövalye bırakalım. Rakip ne atacak? Prenses attı. Ona fişekçi atacağım. Hem kuleye vurmuş olacağız hem de fişekçi ölmüş olacak. Şu hareket bence gayet güzel bir hareket. Çok iyi. Fişekçi üstüne bir daha vurdu. 10 numara. Bayağı vurmuş olduk. Büyücü attı. Arkadan koç binicisi atalım. Yıldırım atsak mı ya? Neyse boş ver. Üstümüze de geliyorlar. Sanki binici o çok. Aslında güzel oldu ya. Mega şimdi hepsini temizler oranın. Aferin Mega. Bir de varil bırakalım. Arkadaki büyücü ölsün. Büyücü kes. Lan bizim Mega da eridi ki, böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, adam fişekçi. Fişekçi ne ya? İsmini unuttum bu kartın. İksir golemini boşa attı. Fişekçi temizle temizle temizle. Bak önüne koç binicisi kuleye alır. Bir şey atacak mısın? Oh, çok güzel yıldırım. Kule bizim artık. Çok iyi. Oraya bir şövalye yeter. Bu maçı kazandık. Daha bu saatten sonra kule vermem. İksir golemi attı. Biz onun kafasına mega atalım. Mega zınk. Biraz geç düştü ama olsun. Şöyle geri itelim elektro ejderi. Kaç saniye kaldı? 15 saniye. Şu küçük şeyler çok vuruyor ya. Sinir bozucu. Elektro ejder kuleye vurma. Var ya, maç sıkıntıya girmiş olabilir. İnşallah büyüsü yoktur. Bize karşı hiç büyü kullanmadı şu ana kadar. Hala atak yapmaya çalışıyor. Galiba büyüsü yok. Biz diğer maça geçelim. Evet, sponsorlu biri geldi, Red Bull. Eğer bu maçı da kazanırsak 4 kere üst üste maç kazanmış oluyoruz burada. Hala bekliyoruz. Dev kartopu mu atsam? Şövalye mi arkadan çıksam? Şövalyeye çıkalım.
Onu bir de yavru ejderha ile destekleyebilirim az sonra. Biraz iksirimiz olsun. Cadı bize yaklaşsın. Hadi bakalım. Şu anda mezarlık oynuyor olabilir. Aha, bunda da elektro ejderha var. Bu da mı acaba iksir golem oynuyor? Tersten bir binici basalım. Mini Pekka vurmaz o. Yavru ejderha erit. Çarpma attı biniciye ama vuruyor. Şu anda güzelce vurduk. Neredeyse değil, bildiğim 1000 hasar verdik. Şöyle fişekçi atalım. O yine vurmaz da garanti olsun. Şu an bayağı heyecanlıyım. Tersten bir varil. Dev oynuyormuş ve ana kulesini açmadı. Güzel oldu ya. Ana kulesini açmaması. Tek sıkıntı prens falan olması. Prens varsa gerçekten benim için bayağı kötü olur. Bu maçı bildiğin kaybetmiş oluruz. Hemen yıldırım, hiç affetmem. Aha, geldi. Bütün evrimlerini burada harcamış oldu ha. Yani bir dahaki hata çok güçlü olamayacak. En güçlü atağını yaptı ve buydu yani. En güçlü atağında da 500 hasar kaç vermiş oldu? 600 hasar falan vermiş oldu. Şu anda beklemekten yanayım. İksirimiz de olsun. Onun da iksiri de olsun. Aslında evrimli Mega Şövalye'yi döndürmemiz lazım. Dev için. Dev bir kere bizi yakalasa bizim kulemizi alır. O yüzden temkinli oynamamız lazım. İksirlerimiz de doldu. Dev attı. Biz de koç binicisi basalım. Bütün iksiriyle atak yapamasın. Mini Pekka maalesef vurdurmayacak. Çarpmayı kullanmış oldu ama güzel. 2 iksir boşuna kullanmış oldu. Şöyle Pekka için bir şövalye yeter. Evet. Mega şövalye de dev için yeter. Biraz hasar alacağız. Fişekçiyi de atabilirim. Okları var mıydı ya? Okları olabilir. Varil daha iyi olur. Aha, tersten. İşte bu. Fişekçi daha güzel çalışır. Garanti alalım şunu. Bak o. Kasırgası varmış. Unuttum ya. Az önce kasırgasını kullanmıştı, evet. Şimdi bizim için atak vakti. Fişekçimiz de yaşıyor hala. Evrimli cadıyı kullandı. Fişekçimiz de öldü. Keşke yaşasaydı ya. Güzel koç binicisi vurdu. Şu anda elimizde evrimli mega şövalye var. Ona güveniyorum. Hem de fazlasıyla güveniyorum. At devi. Atmıyor musun? Güzel. Çok iyi ya. Çok iyi oldu bizim için. Aferin Mega. Zıplat onu, zıplat. Arkasına elektro ejderi atarsa yıldırım atarım. Kasırga kullandı. Bizim fişekçi öldü hemen. Şöyle. O yine de vurur. Vurursun değil mi? Aha, yine vurdu. Dokundu. Harbi dokundu.
Şövalye ile bir de fişekçi. Yıldırım atmaktan iyi ya. Şunların önüne bir de koç binicisi basacağım. Tamam. Şu an kuleyi almamız lazım. Cadı için dev kartopu. Git başka tarafa. Alman lazım şu anda kuleyi. Sağdan da dev geliyor. Şövalye yetiş. Çok vuracak ya. Alamadık kuleyi var ya, maç gitti. Dev az vur az. Aha. Çok sıkıntıdayız. Yıldırım yetmiyor. Şöyle fişekçi atalım. Görüyor musun onu? Görmüyorsun. Tamam gördün, çok iyi. Tekrardan birinci. Dev kartopu. Artık bitirmesi lazım. Yıldırımı da attım. Tamam. Çarpmayı attı. Geç. Oh be. Çok iyi. Az önce 10. basamaktaydık. Şimdi 9. basamağa geri düştük. Tekrardan 10. basamağa çıkmak için tekrar maça girdik. Bir sürü tekrar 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 yani. Gerçekten saçma sapan. Rakibin full anti olduğu bir deste geldi az önce rakip. Maalesef yenildik. O yüzden tekrardan maça girdik. Yine tekrar tekrar tekrar. Vallahi bu videoda nihai olmak istiyorum şu anda. Video çıksın yani. Video çıkmazsa kötü olur. Eyvah. Ne olduğunu zaten siz anladınız. Mezarlık. Çünkü büyücü var. Zehir var. Mezarlık yani. Ne yapacağım inan hiç bilmiyorum ya. Mezarlığa hep yeniliyorum genelde. Çünkü mezarlığı tutacak bariz bir kart yok. Okçular, dart gibi. Bir atak yaptık ama umutsuzca. Dev kartopu da atacağım. Belki vurur bir yolunu bulup. Galiba bulamadı. Eyvah. En azından topçu kullanıyor. Ama topçu kullanması da benim için sıkıntı. Bir anda ortaya çekti mi iki topçu bir vuruyor, indiriyor koç binicisini zaten. Vallahi. Şu an modum bayağı düştü. Maça girmemek daha iyiydi şu anda. Bir kere yenilince salacaksın bu oyunu ya. Sonra full yenileceğin maçlar atıyor. Şu anda aşırı şansa ihtiyacımız var. Şans bizim yanımızda olursa tabii ki kazanırız. Rakip buz büyücüsü attı. Biz de arkadan yavru ejder atacağız. Başka yapacak şeyimiz yok. Bir hamlemiz. Onlar köprüde buluşursa bizim için çok iyi olur da. Aha yıldırım. Direkt yıldırım atacağım. Yavru ejderi de salsın, 2-3 tane vursun ya. Onu da salmadı. Mezarlık geliyor. Bir tek mezarlık geliyor. Bu Goblinstein olduğu zaman destelerde 2x 3x'i beklemiyorlar. Varil. Hızlıca gelmen lazım varil. Hadi varil düş artık. Mega. Şu anda bizim için atak şansı. İlk önce fişekçiyi atacağım. Sonrasında koç binicisini. Yani gitti şövalyeyi nereye attın sen de var ya.
Bak gitti top, nasıl vuruyor ya? Fişekçiyi nasıl indiriyor oradan? O gösterdiği menzilin içinde bile değil fişekçi. Boş yere gitti ya. Aha geldi. Geldi mezarlık. Mega onları dışa it. Lütfen. Varil tek başına yetersin değil mi? Lütfen yet. Tamam ya. Alabileceğimiz en az hasarı aldık şu anda. O Mega onları dışarı itti ya. Baya güzel oldu. Yavru ejderi de atacağım. O buz büyücülerine bak. Mega'yı erittiler orada. İki tane buz büyücüsü var. Bir de şu arkadaki Goblinstein. Onların ikisi hareket ettirmiyorlardı. Buz büyücüsü ve Goblinstein araya gelince var ya, gerçekten kart yürüyemiyor. Efsane bir şey. Zevkli ya. Rakip ama yine de böyle görünce insana zevk veriyor. Atalım yıldırımı. Bir tek yıldırımlarla vurabiliyoruz zaten. Yine top atacak ama yapacak bir şeyim yok. Şansımı deniyorum işte. Önceden yavru ejderi attım. Aha gitti vurdu. Hiç beklemiyordum. Vallahi çok iyi oldu. Mega yetiş Mega. Mega artı varil. Onu tutsun artık. Bak özelliğe de basıyor ya. Gitti. Kuleye vermeyek bari. Maç gitmesin tamamen. Şu anda zar zor dayanıyoruz. Böyle maç mı olur ya? Şu anda hiç zevkli değil ki böyle. At topu bir şey at artık. Oh be. Aha vurduk, yine vurduk. Çok iyi. 1000'e kadar indirdik lan. 1000'e kadar indirdik. Fişekçimiz de gitti, olamaz. Onu tutmamız lazım köprüde. Aha, yine girdi içeri. Şu canavar felaket. Her şey ite kalka giriyor. Aha zehir de yedik. Maç gitti. Evet tekrardan düştük yani. İki maç kazanmıştık videoda. Bir maçını koymadım, düştük. 79 canı kaldı. Bir zehire bitiyor. Son şans. Hadi. Aha zehir attı, bitti maç. Aha kazandık lan. Kazandık. Zirvede bırakıyorum. Bu kadardı. Zirvede bırakıyorum. Neyse. Kaç maçımız kaldı? 2-3 maçımız mı kaldı? Dur bakacağım. Kaçıncı? 10. basamaktayız herhalde değil mi? Evet diğer maça geçelim. Kaldı son 2 maç. Of nasıl kazandık lan biz? Lan var ya. Kaç canımız kalmıştı? 11 mi? Kaç? Hatırlamıyorum bile. Aha Logbait geldi herhalde. Vallahi çok şanslı ilerliyoruz Logbait ise. Çünkü düşeş falan var. Logbait'e de antiyiz biliyorsunuz. Çok iyi oldu be. Dart. Aynen Logbait geldi. Vallahi çok iyi oldu ya. Nasıl kazandık lan az önce? Şansa bala var ya.
Aha, Mega mı? Mega Logbait mi oynuyor? İskelet fıçılı deste var ya. Onu da hiç sevmiyorum. Ben kullanamıyorum çünkü rakipler de fena kullanıyor. Şöyle Mega'yı Mega ile tutalım. Her iki kule de vursun ona. Yavru ejderha da vuruyor. Çok iyi. Mega'yı ne güzel erittik orada. Bizim Mega'nın canı da bayağı var. Yavru ejder vur. Felaket kulesine yıldırım atmayacağım. Çünkü koç binicisiyle atak yapmak istiyorum. Elinde felaket yok ya. Tutacak neyi var? Ulan ya, binici oynuyormuş. Atak yapamadık maalesef. Şimdi Mega'sı döndü. Büyük ihtimalle evrimlidir. Bizim atak yattı biraz. Sıkıntı oldu o yüzden. Yavru ejderha iyi vurdu. Bir şey yapmazsa şövalye de vuracak. 1, 2, 2 kere vurdu, çok iyi. Mega'yı atacağım. Mega hızlı git. Darta vurdurma. Vurdu. Bayağı o da vurdu. Aramızdaki hasar farkı 1000 puan. Zaten 400'ünü düşeş kullandığı için almıştı. Elinde Mega var. Binici hata yapsam mı? Yapmasam mı? Şu anda kararsızım. Arkadan fişekçiyle çıkacağım. Önüne de şövalye atarım. Sonra onun arkasına belki koç binicisi. Ha, hiç durur mu? Bizim atak yattı. Hayır ya, dev kartopu nasıl yanlış gidiyorsun? Var ya, her videoda ciddiyim, bir hata yapıyoruz. Her türlü, her türlü nasıl yapıyoruz ya bir kere? Böyle saçma sapan bir hata yapıyoruz. Bu videonun da hatası bu oldu yani. İnşallah ikincisi olmaz. Her iki kuleden de aynı hasarı yemiş olduk. Öyle düşünün. Vallahi onlara daha hiçbir şey atmayacağım. Yarasalar vurmayın ya. Keşke atsaydım. Aha geldi. Megası geldi. Biraz sıkıntıdayız gerçekten. Yıldırım. Her ikisini de vurursun değil mi? Tamam, güzel vurdu. Biraz panik oldum açıkçası. O yüzden yıldırım attım. Ha, tersten geliyor. Fişekçi hepsine vurursun değil mi? Bir de varil atacağım. Bak yine binici kaç kere vurdun? Ayıp günah ya. Felaketini kullandı. Yıldırım yetişmen lazım. Yıldırım yetiş hadi. Bir şeyler olsun. Vallahi gitti ya. Vur vur artık. Niye bak? Binici ne güzel vuruyor. Sen niye vuramıyorsun ya? Allah'tan elimizde şu an evrimli mega var. O bir tur bizi kurtarıyor. Bir döngüsünü kurtarıyor. Şöyle. Bir de varil. Tamam. Bu hata güzel savuşturduk. Felaketi atarsa direkt yıldırım atacağım. Tamam, çok güzel. Arada bir şey daha kaynasın. Kaynamadı, olsun, canı sağ olsun. Bak gitti, mega nerelere döndü. Aha, son bir yıldırıma bitiyor gerçekten.
Koş birinci, sen bitirebilir misin? Mega zıpladı, bitirdi be. Evet, çok iyi. Son bir maç kaldı. Son bir maç. O maçı da geçelim biz. Şu anda çok heyecanlıyım. Kaldı bir basamak. Sadece bir basamak kaldı. Şöyle maça girdik bakalım. Rakibimiz de bulundu. Martin bir şey bir şey. 14 level geldi. Bu maçı kazanmamız için mi Supercell böyle yapıyor anlamıyorum. İskeletleri de 13 level. Oo. X yayı mı oynuyorsun? 13 seviye ruh. Güçlü madenci. X yayında güçlü madenci var mı? Belki şey yerine almıştır. Şövalye yerine. Neyse hadi bakalım. Bak bak bizim fişekçiye bak, ne kadar akıllı. Final maçı diye fişekçi akıllandı, çok iyi. Fişekçi onu da keser. Aha, birinci oynuyormuş. Allah Allah. Tuhaf. Var ya kesin Supercell bu maçı rahat yenildim diye yaptı böyle bir kıyak. Şu anda atak yapmayacağım biniciyle. Cidden lan. Bütün her şeyi atak kartı hariç hepsi X yayına uyuyor. X yayı yerine domuz binicisi almış. Binici vurursun değil mi sen? Vurmadı, çok güzel. Güçlü madenci nasıl eritti onu? Allah'tan tomruk kullandı. 2 iksir boşuna atmış oldu. Yoksa bayağı iksir zararındaydık. Çünkü biz binici artı dev kartopu attık fazladan. 7 iksir ediyor onlarda. Sıkıntıydı yani bizim için. Şöyle yavru ejderle arkadan çıkalım. Lan biz iksir zararındayız diyoruz. Neredeyse adam bir şey atmıyordu. Mega şövalye atmayacağım şimdi. O vursun. Hasar yiyeceğiz. Şu anlık hasar yemek zorundayız. Fişekçiyi de fişekçiyle keselim. Fişekçi bu maç akıllı. Bu maçı taşıyacağım diyor. Bu maç benden sorulur diyor. Aslan fişekçiye. Ana kuleyi tekrardan açıyor rakip. Mükemmel taktik. Alkışlayalım buradan. Tesla'sını harcasın. Elimizde bir şey yoktu. Hem iksir şeyine giriyoruz işte. Takasına mı diyeyim, bir şeyine giriyoruz işte. Oluyor bir şeyler. 5 iksir harcadı. Biz de 5 iksir harcadık. Fişekçi maşallah hala vuruyor lan. Vuruyor dediğim biniciye vuruyordu yani. Güzel, barbarın vurmasına izin vermedi. Bir iksir harcadı oradan da. Şu an güçlü madenci atarsa onu zıplatacak bizim mega. O şeyi kullandı. Evrimli Tesla'sını kullandı. Arkadan bizim için atak şansı. Fişekçi vur bakayım. Deprem attı lan boşa. Tomruk da öldürmedi fişekçiyi. Zaten öldürmüyor. Şu an çalışmanın tam zamanı. Fişekçi ne güzel karşısın. Harbi bu maçı taşıyor lan. Her şeyi kesiyor. Bak bak bak. Hala köprüyü geçmedi şu anda. Adam onun için kaç tane kart attı. Bak rakibin fişekçisine bak. Şimdi hemen ölecek. Yakışmadı. İşte bizim fişekçinin bu maç farkı. Gerçekten bu maç bayağı taşıdı. Rakibe bayağı iksir kullandırdı. Tekrardan bir atağa çıkalım. Eyvah! Yıldırım gitmedi.
Neyse, pek bir şey fark etmedi ya. Sadece binici biraz dolaşmış oldu ve son iki yıldırıma bitiyor. Bir kere dokunmamız lazım. Ondan sonra nihaiyiz. Vallahi şu anda çok heyecanlıyım. Ne atacaksın yavru ejderi? Sal artık maçı. Boş ver ya. Uzamasın maç. Ona dev kartopu atalım. Belki vurmasına izin verir. Yok. Mega şövalye. Tank. Yıldırım atacağım yani. Tesla'sını astın. At Tesla'nı. Çok güzel. Artık son anlar. Fişekçi vurur musun lan yandan yandan? Sen bitir bari bu maçı. Hadi fişekçi vur bu maçı bitir. Hadi fişekçi. Lan vursana fişekçi, neyi bekliyorsun? Var ya o da bu maçı. Aha bitirdi. Gerçekten fişekçi bitirdi. Maçı taşıyıp maçı kazandırdı. Son dokunuşta yaptı. Şu anda nihaiyiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Her gün 16.00'da görüşmek üzere. Bay bay.